Ha pardon şey mi?
Evet, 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 evet.
<laughs> Ha pardon.
Şimdi sen çok önemli bir konuya temas ettin. Bunu mutlaka diğer çiftçi arkadaşlarımız da bilmesi lazım. Kıymetli arkadaşlar, bugün Dereli yolu üzerinde e, kıymetli e, çiftçimle beraberim. E, isminiz hocam?
Salih Tikman, Barça, Barça köyünden.
Salih Tikman beyefendi ile e, beraberim.
Evet.
E, güzel abim e, biraz tarıma önem vermeye çalışan bir çiftçim. Doğru mu Salih abi?
Evet, doğru. Evet.
Eksik bir şey konuşmayalım.
Emeklilikten sonra ona başladım.
Öyle değil mi?
Evet, evet.
Şimdi nedense e, çiftçilerimiz böyle veya toplumumuz e, emekli olduğu zaman ikinci e, iş hayatını kurmaya çalışıyor. Ama ben e, yine de Salih abimize e, bilinçli daha, yani hayat, <laughs> ikinci hayat e, daha güzel gidiyor arkadaşlar.
Artık bilinçli olarak yani. <laughs> Evet.
Tabii Salih abimiz e, bugün bizden Leonardit alıyor. Leonardit'i hangi toprağa kullanacaksın dediğim zaman bana çok güzel iki kelam etti. Ben onu sizinle paylaşmak istiyorum. Salih Bey, Leonardit'te hangi toprağı kullanacaksınız? Toprağınızın sıkıntısı neydi?
Kilim toprak dediğimiz bizim halk dilinde sarı toprak. Yağmurda bir hafta bir ay yağmur yağsın. Bir hafta sonra toprak yarılır, kılcal damarlar gider. Ben şimdi ne yapacağım onu e, sizin dediğiniz gibi toprağı karıştırma suretiyle sizinden e, önerileriniz oldu ve onu uyguladım.
Öyle mi? <laughs> Hadi eyvallah, eyvallah, sağ ol.
Daha önce de başarılı da oldum hayvan gübresiyle. Ama hayvan gübresini her sene atsam bile sonra açtığımda toprağı ben sanki yüzde beş gibi, on gibi bir faydasını görüyorum. Ben inanıyorum ki bunun Leonard'ın daha fazla hani toprağı karıştırdım. Hani siz bazen gidiyorsunuz, ben sizin o yönünüzü seviyorum. Mesela bazı ziraat mühendislerinde ben örnek alıyorum. O bahçeye bakıyor. Ama siz şöyle elinizi bir toprağa atıyorsunuz, bakıyorsunuz.
Abi ellemeden bir şey anlaşılmaz.
Ama önemli olan bir de abimiz var bizim, der ki kök önemlidir.
<laughs>
Evet kök de tamam, yapraktan besleyemezsin.
Evet.
Yaprak ürünü de aldım.
Dayı.
Hı hı.
Ama kökte bir şey yoksa kusura bakma da dal dal değilse dal kıran girmiş, dal kanseri var.
sekiz on iki'de girme. Ta kapatıyorum abi. Tamam. Ben atarım sana.
Dal dal değil.
Kapatma, niye kapatıyorsun ya?
Ha kapat pardon.
Tamam size.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah'ım ya.
<laughs> Ya onun için e, bunu bir deneyeceğim.
Pardon.
Yani deneyeceğim derken daha önce bir Leonard aldım ben de o kadar şey üzeri kapatamadığım için.
Ee,
Ama bu sene hem fosfor atacağım, hem tavuk gübresi, hem hayvan gübresi. Hepsini bir karıştırıp kanal açıp üzerine toprakla örteceğim.
bak şimdi fosfor atarsan o toprağa gerilimi artırırsın.
Gerilimi artırırım.
Evet, senin o toprakta sıkıntı var. Sıkı toprak, tamam mı? Orada o gerilimi artırma.
Peki hani fosfor eksikliğini daldan mı gidereceğim?
Ee, evet var zaten bizim ürün içinde.
Tamam.
Fosfor, fosforu, demiri, çinkosu, manganı, magnezyumu, boru hepsi var.
Ha, teslimat atmayayım o zaman.
Tabii yirmi, yirmi yedi tane besin kaynağı var.
Evet. Evet.
Biraz fazla kullan. Dibine en az üç beş litre ocağın dibi, kök, kök yakınına, dip yakınına biraz fazla kullan.
Evet.
Kök yakınına uygulattırıyorum.
Evet.
Neden uygulattırıyorum kök yakınına?
Yani dal iz düşümünden ziyade biraz daha mı yaklaşık? yirmi otuz santim.
Evet, çünkü köklenme oradan gelişsin. Bir de sizden ricam, ocak var ya Salih Bey.
Ee, tamam. Evet.
Ocağın içine e, benim size verdiğim humus tarifini e, şeye kullanın.
Evet.
E, ocağın içine, bak ocağın içine koyduktan sonra yaptığınız humusu ocağın içine en az üç beş santim kalınlığında yapın. Üzerine üç beş santim veya on santim kalınlığında da toprak atın. Çünkü ocaklarımız yaşlandı, köklerimiz yaşlandı. Yeni köklenmeyi geliştireceğiz orada. Bak ocağın dibi çok önemli.
Evet hocam ben yaptım onu. Zaten bir kadın e, çok alt olmayan toprak, toprak taşıdım. Hayvan gübresini karıştırıp attım.
Tamam, çok güzel. Şimdi çok güzel bir şey daha dediniz az önce. Siz meraklı olduğunuz için ben bu önemli konuyu sizinle paylaşmak istiyorum.
Evet. Anladım.
Yani e, yapıyorsunuz ama kök derine çalışmıyor ve sizin yer sıkı toprak.
Evet.
Halk dilinde cilin toprak diyoruz ve alkalik boyutu da yüksek bir toprak. P H'sı yüksektir oranın.
Yok çok da yüksek değil. Çünkü ben e, şeyden sonra hiç dal büyütemiyordum. Ne zaman emekli olduktan sonra ne zaman dibine kazdıkça, kaldırdıkça, hava aldırdıkça ha, hayvan gübresi yani Leonard'ın yerine hayvan gübresini kullandım, etkilendi.
Evet, havalandırma çok önemli arkadaşlar. Bak hayvan gübre az, bak siz şey dediniz, yüzde beş ancak etkisini gördüm dediniz.
Onu gördüm hani.
Bak e, Salih Bey gerçekten çok güzel hassas konuya e, değindi Salih Bey arkadaşlar.
Evet.
Hayvan gübresinin organik madde değeri yüzde beştir.
Değil mi? Tamam.
Evet, yani ben şimdi burada fazla bir şey konuşmak istemiyorum. Ee, e, Salih Bey organik madde değerini aslında bilmeden çok güzel konuyu irdelemiş. Ben e, gerçekten gözlem yapanı, iyi araştırma yapanı e, takdir ediyorum. Yerinde takdir etmek lazım. Bugün mesela biz yol üzerinde yağmur yağıyor.
Evet.
Ben e, bu güzel bilgileri de, güzel elde ettiğimiz verileri de çiftçimle paylaşmak istiyorum. Benim çalıştığım şekil bu.
Evet.
Biz işte bir daire şeye gidip de, diyemeyiz yani. Ben sana işte arkadaşlar beş yüz kilo fındık aldırırım diyemem.
Tabii canım öyle.
Benim şimdi Akça şeyde Akçakoca'da olsun, e, efendim e, Akyazı'da olsun, efendim e, işte Keşap'ta, Tirebolu'da çiftçilerimin hep bana dediği şu. Ya bugün dahi bir program yaptım. E, Murat e, adında bir e, eğitimci arkadaş da.
Çiftçiyle evet.
Yok çift eğitimci o da.
Evet. Eğitimci tamam.
Evet.
Onlar da meraklılar.
E, yani evet e, bayağı güzel bir şey elde etmiş. Mesela ilk yıl e, altı yüz civarında ürün alırken e, bin sekiz yüz kiloya çıkartmış.
Tabii canım. Evet.
Bu yılda yok yıl diyor abi. Ben diyor bin altı yüz elli kilo fındık aldım diyor. Bak şimdi bin sekiz yüz kilodan bin altı yüz elli kiloya. E, biz bunu özel konuşturmuyorum yani.
Yani tabii canım o reklam
O da diyor Yani yok yıl diyor mesela.
Anladım. Evet.
Anladın? Bir de bu yıl çok iklim e, şey geçti. E, anormal geçti.
Evet.
E, kış ortamı yüksekti.
Olanlar etkilendi. Olmayan mesela benim örneğin parça parça yerim var. Mesela örneğin deniz rüzgarı alan, sürekli rüzgara, soğuğa daha çok maruz kalan fındığım az oldu. Mesela.
Mesela döllenme zamanı da çok önemli. Biz şimdi e, Salih abi şu anda mesela diyoruz ki biz döllenme on ikinci ayın on beşi ile er fındıklar on beşi ile e, ikinci ayın on beşi arasında döllenme ve döl bağlaması olur.
Evet.
Onun için de biz bu döllenme ve döl bağlama, yani döllenme döneminden önce bitkiyi iyi doyurmamız lazım arkadaşlar. Ee, umarım e, bunu duyarlı çiftçiler buradan daha iyi anlayabilir. Ee, bizim bu zamana kadar elde ettiğimiz, zaten bir önceki videolarda biz bunları e, harfiyen yerinde uygulama yaparak sizlere sunduk kıymetli dostlar. Şimdi Leonardit'in önemi, işte Salih abimizin yeri toprağı sıkı, güneşi gördüğü zaman çatlıyor. Ee, bu toprağımızı biz gevşetmemiz lazım, havalandırmamız lazım. Fındık bitkisi P H'ı e, beş buçuk ile altı buçuk yedi aralığında olursa randımanlı e, verim yapar, randımanlı üretim yapar. Fındık bitkisi kök gelişimini sağlayamadığı zaman da arkadaşlar dal gelişimini de sağlayamayız.
Evet, tabii.
Bu önemli bizim için.
Evet.
Onun için de kıymetli dostlar, burada ben size araziden aldığım, çevreden aldığım veya argesini yaptığım bilgileri sizlere sunuyorum. Ha, isteyen istediği kadar alır, uygular.
Evet.
Ben e, Salih Dikmen Beyefendi'ye Giresun'dan Dereli yol, e, yol üzerinden sizlere akşam akşam tekrar selamlarımı sunuyorum.
Üzerinde.
Salih Bey abime de ve Salih abi gibi böyle ikinci e, iş hayatında e, merakla, teknikle, bilimsel verilerle, gözlemle e, çalışma yapmasından dolayı da teşekkür ve te- tebriklerimi iletiyorum sevgili abime. Umarım e, daha güzel, verimli yıllara doğru gideriz hep beraber.
İnşallah bir başka zaman bir havayı zaman gelirseniz hem de uygulamada görürsünüz. Mesela en azından bir gezeriz, şeyinizi alırız.
Salih abi, ben sizinle var ya her dakika beraber olmak istiyorum da, ha benden ürün aldınız da veya beni dinlediniz de değil, bütün çiftçilerimle beraber olmak istiyorum ama ne e, zaman, evet siz yapın, siz yapın e, güzel çalışmayı.
Evet. Evet. Biliyorum, görüyorum, evet. İmkan olursa, imkan dahil. İmkan dahilinde. Evet.
Benim ürünü ilk yıl yüzde yirmi, yüzde otuz gibi, yüzde onla yüzde otuz gibi verim başarı elde edersin. İkinci, üçüncü yıllarda da misli misli bunun karşılığını göreceksin.
İnşallah.
Çünkü bir dalın, bir filizin verime yatması için onun Doygunluk dönemi, e, e, meyve verecek konuma gelmesi lazım. Biz bu altyapıyı kurmaya çalışıyoruz.
Hocam şimdi tamam ben çok ziraat mühendisi değilim ama mesela örneğin atıyorum e, mesela en çok şey yaptığım konu da şuydu.
Sevgili abim.
Mesela sizin sıvı ürün almakla amacım mesela ben orantıları karıştıram karşı, ne kadar karşı yapabileceğimi bilemediğim için hani az kaçırım fazla kaçırım hesabı siz örneğin yirmi yedi izelement diyorsunuz, karıştırıyorsunuz, hepsinde var bizde diyorsunuz.
Hı hı.
Ben diyorum ki acaba döllenme de faydası olursa benim için olur. Mesela ama döllenmede mesela bu kış soğuk geçti.
Hacı abi döllenmediği fındık döllenir ama döl bağlayamaz.
İşte onu diyorum. O evet.
Onun içinde, onun içinde bir iki tane besin kaynağının daha güçlü olması lazım.
İşte onu evet.
O da bizde Allah'ın izniyle var.
Evet.
Sen bunu bitki doyuma ulaştığı sürece sen bunu misli misli göreceksin.
İnşallah.
Onun için de kendini fazla telaşa sürmeye gerek yok.
Yok.
Eğer toprağınızda diğer e, şeyler varsa kutuplaşmaya götürürsün. Zaten çoğunu bitki toprakta kullanamıyor. Yani kutuplaşma dediğimiz bir şeyler var.
Ben
Bunu birçok videolarımda anlatıyorum. Daha da geniş teferruatlı ileriki günlerde anlatırım. Diğer videolarda özel program da yaparız gerekirse. Ama
siz şimdi bana diyorsunuz ki bu sene kışlık atmayın. Ben kışlık niyetim vardı.
ben bütün çiftçilerime öneriyorum. Yani tabii canım, yani iki ay sonra ne olacak bitki?
Fosfor, fosfor atmayın.
İflas ediyor üç ay sonra. Anlatabiliyor muyum? Yani zaten kutuplaşma var toprakta, bitkiye geçiş yok.
Yok benim ürünüm o kadar şey yok hocam. Hani dediğim gibi ben şimdi çok zayıftım. Benim mesela benim boyumda dal büyümüyordu. Hemen dal kıran giriyor bilmem ne.
Sen merak etme. Sen şunu güzelce yap ama bunu üzerine kapat.
Tamam onlar şey yaparım. Tamam.
Hatta ve hatta bunu fındık zurufuyla falan birleştir.
Kapatacağım hocam. Hayvan hayvan siz yanımda olsaydınız ben size şimdi gösterecektim bir yıllık.
Hayvan gübresiyle üçünü dördünü bir...
Hala buramda üzerinde.
Yok, bir yıl fazla bekletme. Onu bir an önce toprakla buluştur.
Yok o tamam bir yıl.
Bununla bak.
Şeyle beraber fındık çürüğüyle beraber yapacağım bunu.
Kıymetli dostum, bak kıymetli dostum.
Evet.
Bununla beraber hemen bir an önce sen toprakla buluştur.
Tamam. Onu ölçeceğim.
Bir yıl, bir buçuk yıl yazık. O toprak, yani o toprakta işlem yapsın.
Anladım hocam.
Ama üzeri lütfen arkadaşlar yeşil gübre veya hayvan gübresi veya leonardit üzeri kapatılırsa toprağın arasında, iki toprak arasında daha fazla işlem yapacak. Yani adeta adeta e, şeyle e, iki grup arasında boks edecek.
Ha, tabii tabii anladım. Ya solucan dediğimiz solucan humus ne de yetişiyor? Açıkta yetişmiyor ki o altında falan hayvan domuz aşınmak zorunda kalıyor.
Evet, evet. Sen en kısa zamanda bak şimdi sen onu niye atmıyorum?
Tamam.
Sen bunları atacaksın ya, en kısa zamanda senin toprağında canlı materyaller artacak. Yani canlılar çoğalacak. Solucandı. En güzel ordumuz bizim bitkiye. Yani her kökün dibinde bir tane solucan humusu olsun.
Evet.
O bitkiye yeter. Bak.
Evet işleme çalışsın yeter. O, o bizim işçimiz.
Evet. Sevgili abi, hadi hepimize hayırlı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee, inşallah Rabbim e, güzel, bereketli bizi günlere iletir. Sağlıklı yaşamlar.
Sağ olun. Allah razı olsun.